Bir resmin var yüzüme bakmıyor. Bende bir resmin var yüzüme bakmıyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu sene mesela Messi'nin Ballondor almasına insanlar niye bu kadar tepki gösteriyor? Yok Messi şey yapamamış, edememiş falan diye.
Genelde Ronaldo'cular laf ediyor.
Oğlum Dünya Kupası kazandı adam, hak etti oğlum.
Evet abi yani bence hak etti harbiden Messi yine.
Ha, ama önümüzdeki sezon alırsa mesela ben de laf söylerim.
Yani şöyle de bir şey var bir de.
Anlatabiliyor muyum?
Bence Haaland'ın alma, yani Haaland diyorlardı bazıları. Bence Haaland hani çok ekstra mıydı? Değildi bence. İyi oyuncu ama
Ama Haaland da alabilirdi oğlum. Bak şu açıdan düşün.
bence alamaz abi. Oğlum Messi bak.
Hayır.
Oğlum Dünya Kupası aldı. Golünü attı. Asistini yaptı.
Dünya Kupası en iyi oyuncu seçildi. Yok en iyi
Tamam, ben
Anladın mı yani?
oyuncu seçildi doğru.
de şunu söylüyorum. Mantık olarak düşündüğün zaman Haaland da Şampiyonlar Ligi aldı.
Tamam da Dünya Kupası sen Şampiyonlar Ligi'ni mi kıyaslıyorsun şu an anlamadım.
Bir dur. Kıyaslamıyorum da yani bak ben neden Messi aldı demiyorum. Haaland da alabilir diye açıklamaya çalışıyorum.
Ha evet alabilirdi. Messi olmasaydı alabilirdi adam.
Oğlum Haaland üst üste rekorlar kırdı oğlum bu sene. Kimsenin kıramadığı rekorları kırdı.
Aga bir şey söyleyeceğim. Messi 2022-23 sezonu oluyor değil mi? Kaç gol kaç asist yaptı bu adam? Bunlar da önemli mesela. Ne yaptı bu adam? Ona nereden bakabilirim ben?
Buradan işte in aşağı.
İndim yok. Bu yeni yeni bu 2023-24 sezonu bu.
Bak dur. Tam tüm performans verilerine gitti.
Tamam.
Oradan 22-23'ü seç.
Oradan nereden?
Yukarıdan. Bak orada oğlum. Biraz in aşağı bak.
Ha.
Sezon seçer.
Tamam, göster diyelim.
Göster de.
Diyor ki 54 maçta oynamış, 32 gol 25 asist yapmış hocam. Yani az mı bu?
Değil.
Daha ne istiyorsunuz ama?
Tam Haaland'a bak bir de.
Alanda da bakalım. Bekle. Dünya Kupası falan yazıyor mu burada? Var mı ya?
Yo, Dünya Kupası eklenmemiş galiba.
Eklenmemiş mi daha? Haaland'a da bakalım. İnsanlar genel olarak Haaland ve şeyi tartışıyor değil mi? Messi'yi tartışıyor yani. Haaland.
Zaten Messi'den sonraki favori Haaland bence de.
Aşağıda. Aşağı.
Ha şuradan.
Lan Mbappe'ye de yazık
23-20.
23-24 şu an.
oldu lan.
Onu 22-23 yapacağım.
Tamam 22-23 yapalım. 53 maçta 52 gol 9 asist yapmış. Tamam yani Messi'den fazla gol atmış da futbol sadece abi futbol
Asisti Messi de 25.
Hayır ben zaten neden Messi aldı, Messi hak etmiyordu demiyorum.
Tamam sana bir şey demiyoruz anla. Sana tamam vallahi sana bir şey demiyoruz.
Aga bak bir dakika, sen bir kendini bir savunma artık bak bir dakika, biz sana bir şey demiyoruz.
Tamam tamam.
Ben insanlardan bahsediyorum. Bence insanların genel olarak böyle bir şey algısı var. İşte gol atan her şeyi kazanmalı algısı var bence. Bu artık bundan bir çıkılması lazım diye düşünüyorum ben.
<laughs> Evet öyle bir algı var.
Tamam yani bu abimiz de iyi oynamış. 32 gol atmış. Bu asist mi bu?
Evet.
Ha, o Messi. Şu an
Bu
O
Messi'ye bakıyorum.
Messi. Bu Messi 54 maçta 32 gol 25 asist yapmış.
Messi
Haaland da 52 gol 9 asist yapmış.
Evet.
Bence Messi'nin yani ortalaması daha iyi değil mi?
Gol skor katkısı olarak mı?
Evet.
Ya sen zaten bir şey diyorum. Sen Haaland'dan gidip de asist yapmasını çok da bekleyemezsin gerçi.
Skor katkısı olarak Haaland'ınki daha fazla.
Abicim ama adam hem gol atıp hem asist de yapıyor ama şimdi mantık olarak.
Ya tamam bak şu konuda kıyaslanamaz bence. Sen gidip Haaland'dan asist yapmasını bekleyemezsin gibi.
He.
Adam Premier Lig'de yapıyor, diğeri Amerika'da yapıyor. Ne alaka?
Lan bu 22-23 sezonu bu.
Yok lan, 23 Fransa'da.
Şampiyonlar Ligi falan var.
Gerizekalı Adil.
He pardon.
Sen mal mısın Adil?
Baba bir şey söyleyeceğim. Ben Haaland'ı bu arada kötülemiyorum. O da yanlış anlaşılmasın.
Evet kötülemiyoruz ki ama.
Haaland bence yani inanılmaz iyi bir futbolcu. Ama bence 2022 pardon 23 sezonunda bence Messi'ye vermeleri normaldi diye karşılıyorum ben. Bilmiyorum.
Normal oğlum zaten.
Bana öyle geliyor.
Haaland
Ronaldo'ya bakalım.
Ama
şanssız bir dönemde bu kadar stats yaptı gibi.
benim gözümde Haaland'ın öne çıktığı nokta üst üste çok fazla rekor kırdı. Dünya tarihinde olmayan şeyler yaptı oğlum adam.
Ronaldo'ya bakalım. 22-23. Mesela bu sene Ronaldo da ekstradan fazladan gol atıp şey yapıyor. Bak Ronaldo'nun da bence hani bak ne kadar çok ben Messi'yi daha çok sevsem de Ronaldo Arap Ligi bir de şu an artık güzel oyuncular falan geldi.
Statslar iyi gidiyor.
Aslında hani sağlam bir lig oldu.
Kanka bu arada
Ronaldo da atıyor yani.
şöyle bir şey söyleyeceğim. Arap Ligi'nde ben defans yapıldığını düşünmüyorum.
Nasıl yani?
Oğlum oyuncuların %70'i ofans. Oraya giden oyuncuların hepsi %70'i ofans özellikli oyuncular.
Öyle mi diyorsun?
Defansif açıdan iyi oyuncu var mı oğlum şeyde Arabistan'da?
Oğlum Ronaldo niye bu kadar niye bu kadar az maç yaptı diyecektim. Aklıma geldi.
2700 dakika oynamış oğlum adam.
Çok az oynamış.
Alvarez o zaman ezmin oğlum.
Doğru bazen yedekti.
Dünya Kupası şeyle. Alvarez mi bak? Alvarez Arjantin değil miydi lan?
Alvarez şeyi de aldı. Dünya Kupası'nı da aldı. CL'yi de aldı değil mi?
Bir Alvarez'in kaç gol kaç asist yapmış baksana hemen.
Bakalım hocam. Biz tamamen objektifiz hocam. Bakarız yani. Onun, rahat ol.
Ama katkısı önemli ama almakla geçmiyor ki.
Bakalım. Alvarez aday mıydı peki?
Listede var mı hatırlamıyorum. Oğlum katkısı çok az.
Alvarez biraz zayıf. Oğlum bir şey, hayır bir şey diyeceğim. Oynadığı dakikaya vurduğun zaman katkısı inanılmaz yüksek.
Öyle mi diyorsun ya?
Akıl alma bak oğlum 2500 dakika oynamış. Messi 5000 dakika oynamış amına koyayım.
Haaland kaç dakika oynamış?
Oo 4
Haaland da 5000 dakika, 4600 dakika oynamış.
4600 doğru lan.
Hayır, Haaland'a yaklaşamıyor bile abi bence.
Birisi yazdı bu benim kuponu yedi diyor. Olay o mu amına
Oğlum bu arada
Tamam iyi ama yine Haaland'a yakın değil bence statsı.
koyayım şu?
Haaland'a yakın değil de ama şey gibi düşün. Bak oynadığı dakikaya vurduğun zaman hem Dünya Kupası'nı almış adam hem şey almış.
Vallahi 23 yaşında çok iyi aslında.
Şimdi hocam. Bekle bir. O zaman hadi bakalım biraz kavgaya tutuşalım. Süper Lig'e bakalım biraz bir. Bu sene ne durumda?
<laughs> Yara yedik ama.
Hayır ya.
Şimdi Szymański diye okunuyor değil mi?
Szymański.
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 Szymański MOO mu OF mi mesela?
Szymański.
FIFA'ya göre söyle bana bunu.
Szymański demiş.
MOO oynuyor şu an. Ama OF de oynar yani sırıtmaz.
Anladım.
Maç içinde arada OF'ye kayabiliyor yani.
Anladım tamam.
O değişiklik gösteriyor.
Tamam. Icardi ile şey aldım.
Alvarez'i kıyaslayalım.
Abi ben Icardi ile objektif olalım chat. Haaland'ı kıyaslıyoruz. Haaland daha iyi gibi duruyor baba. Haberiniz olsun. Bak objektif ha.
Bence Haaland daha iyi.
Bakalım bir hocam. Bir de Abu Bakar. Değil mi?
Evet.
Hı hı.
Oğlum Abu Bakar niye çıkmıyor ya?
Abu Bakar.
Ben doğru yazmamışım.
Abu.
Abu Bakar.
Hayır, Abo.
Abu.
Magnifique Abu. Magnifique Abu.
Abo U. U'dan önce O var. Değil mi öyle?
Böyle mi?
Tam tersi. Abu o.
Abo mu?
Ben öyle biliyorum.
Heh, buldum.
A
Şimdi Abu Bakar.
Hayır, O önce ya.
Tamam buldum oğlum, buldum. Ne anlatıyorsunuz amına koyayım?
Ha tamam.
Bu abi. Icardi abi. Icardi 14 maçta 12 gol 2 asist yapmış.
Yuh ya.
Biraz az gibi. <laughs> Yine
Biraz
1100 dakika
bak
az ya.
oynamış.
objektif alalım. Oğlum o bu. Abi 7 asist mi yapmış?
7 asist oğlum.
Oğlum zaten bak şu an hayır bak yanlış düşünüyorsun.
Lan sen gol atsan oğlum.
Şu an Dzeko'nun oyuna katkısı gol atmak değil, oyunu yönlendiriyor.
Bana ne, ben forvet gol atsın ya.
<laughs> Gol atacak baba. Bir şey söyleyeyim mi? Bence şu an yani Süper Lig'de bu iyi şu iyi kavgasından ziyade bence bu seneki forvetler çok iyi.
Süper Lig çok iyi.
Evet oğlum bak Süper Lig
Çok iyi.
Oğlum şu istatistiklere baksanız amına koyayım.
tarihinin 3 büyüklerde en iyi 3 santroforu var şu anda. Hangisi daha iyi seçemiyorsun.
Vallahi billahi.
Hepsinin farklı bir özelliği daha iyi kanka.
Vallahi ben açık konuşayım baba. Ben biliyorsunuz zaten Fenerbahçeliyim ama ben mesela Abubakar'ı izlerken de nasıl derler? Abubakar çok iyi oynuyor. Icardi de güzel oynuyor. Bence Edin Dzeko da iyi oynuyor bence. Yani ikisi üçü de güzel oynuyor baba.
Ama iyi oynuyor. Dzeko biraz hantal ya.
Evet oğlum ya, o da adam 30 yaşında.
Yaşından dolayı tabii.
Diyorum ya her oyuncunun farklı bir özelliği var. Mesela Edin Dzeko'nun oyun aklı çok iyi. Icardi çok iyi bitiriyor. Aboubakar da çok iyi dribble atıyor. Anlatabiliyor muyum? Hepsi inanılmaz forvetler.
O zaman objektif olalım şey daha iyi değil mi? Edin daha iyi değil mi beyler?
O daha iyi, o daha iyi.
Objektifiz ha beyler.
O zaman Dzeko daha iyi.
Ay, objektifiz ha. Yani öyle şey de yapmayız yani.
Kalede de Altay daha iyi.
Bu arada ben fikrimi söyleyebilir miyim? Bak tamamen objektif olarak.
Buyur hocam.
Şu an Süper Lig'deki en iyi forvet kanka Icardi. Forvet dediğim bitirecek abi.
Öyle mi diyorsun?
Bence öyle.
Ben Icardi'deki Şampiyonlar Ligi'ndeki şeyi çok böyle bir beğendim. O penaltıyı kaçırdıktan sonra bir hırslandı, gidip gol attı ya chat. O iyiydi mesela.
Şeyde aynısı oldu. Ligde de aynısı oldu.
Dellendi amına.
Penaltı pasını kaçırıp
Ligde de aynısı oldu. Penaltı kaçırıyor amına koyayım, şey yapıyor. Ama Edin abinin de şeyini seviyorum ben. Tamam gol de atıyor ama çok kaçırıyor bu arada. O da var birazcık. Ama şey de asist de yapıyor kanka. Mesela o özelliği de çok iyi.
Dzeko çok fazla kaçırıyor
Oğlum
Evet biraz fazla
gerçekten ya.
bir de şöyle Dzeko'nun
kaçırıyor. Nasıl?
O nasıl yazılıyor acaba?
hayır S S Z S Z Y
Doğru yazarsam
Manski. O Z'yi sil.
Böyle mi?
Aynen.
Benim yazım daha havalıydı ama. Ha. Sen bunu niye ezbere biliyorsun? Sen gidip bu adama mı bakıyorsun lan full? Orospu.
Kanka ben çocuğum olursa adını Sebastian koyacağım amına.
16 maç, 8 gol, 4 asist, 985 süre almış.
Ben çok iyi oynuyor. Ben çok mutluyum.
Vay be. Peki bir şey söyleyeceğim chat. Galatasaray'da zaten az çok en çok kimi beğendiğiniz belli. Icardi'yi beğeniyorsunuz büyük ihtimalle. Fenerbahçe'de en çok beğendiğiniz futbolcu kim peki?
Şey. Bana mı soruyorsun?
Ben
Chat'e mi?
Ya genel olarak.
Ferdi.
Oğlum Fred.
Ben Fred'i bak canlı izledim, tamam mı chat?
Bak Fred kanka.
Fred çok teknik bir adam amına koyayım. Böyle canlı izleyince daha güzel oluyor.
Oğlum biz Eray'la Fred'i gördükçe böyle birbirimize bakıp şaşıran maymunlar var ya, ona dönüyoruz amına koyayım.
Ben İsmail'i çok
Kanka ben Ferdi son iki
Harbi.
beğeniyorum.
Mesela
sezondur çok seviyorum ya.
Vallahi bilmiyorum da sizi.
ben Fred'i bayağı, oğlum çok güzel paslar atıyor, koşuyor ediyor. Ben o yüzden Fred'i beğendim. Beşiktaş'ta zaten Aboubakar yani. Hani Beşiktaşlar kusura bakmayın ama Beşiktaş'ta bence daha hani Beşiktaş'ta daha hani iyi oyuncu falan var mı daha böyle hani beğeni?
Başka futbolcu.
Gedson mu var?
Gedson var.
Gedson'u da ben görmedim ki amına koyayım.
Gedson var da Gedson şu anda sakat ya, biraz gözden düştü.
Ama Aboubakar iyi.
Ama
Çok iyi hatta.
döndüğü zaman şey yapar.
Ama biz konu nerede? Ya baba ben en son Ballon d'Or'u konuşuyordum. Icardi ile Süper Lig'e nereden geldik biz yine amına koyayım ya?
Ballondor 30'undan mı veriliyordu? 29 mu?
Ne, verilmedi mi daha o?
Yok verilmedi. Tahmin biri sızıntı galiba ya tahmin yaptılar.
Allah Allah,
Daha belli olmadı mı? Biz neye tartışıyoruz orası geliyor.
biz niye tartıştık ama belki Haaland alacak onu.
Ya yüksek ihtimalle Messi alacaktı işte.
Messi'ye verirler bence onu ya.
Bence ters köşe.
Dünya Kupası'ndan.
Hocam Ballon d'Or adaylarına bir göz gezdirebilir miyim son bir? Ballon d'Or adayları. Bu arada zaten o genç oyuncuyu da şey alacak. Bellingham alacak büyük ihtimalle. Bizim Arda Güler'e vermezler onu.
Almalı bence Bellingham.
Bellingham almalı da bence. Hocam 2023 adayları.
Çok iyi oynuyor.
Josko Gvardiol. Defans oyuncusu değil mi?
Ha, evet. Evet.
Evet.
Musiala. Musiala'yı ben görmedim.
Bayern Münih'te abi. Çok iyi.
İyi bir adam mı?
Ben çok çok güzel.
Kanka Onana nasıl 2023 yılı alternatif alıyor?
Onana nasıl burada ya? İyi mi?
22-23 stats değil mi? Bu sezon kötüdür. Önceki sezonu bilemiyorum. Ben izlemedim.
Inter'den geldi ya, o sezon iyiydi. 50 milyon aldılar.
Ha.
22-23 iyidir belki o zaman.
Benzema. Benzema bence en mantıklısını yaptı. Benzema zaten
Benzema da ama şey mi?
yani Ballon d'Or'unu aldı. Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. Şimdi parasına bakıyor. Oradan da zaten Ümre'ye gidiyor sürekli.
Arada bir de Umre'ye gider aynen öyle.
Aynen onun olayı oydu zaten, anladın mı?
Benzema'nın da o zaman Real Madrid'deki statları geçerli değil mi?
Büyük ihtimalle. Yani şu an ne yapıyor bilmiyorum yani.
22-23 değil mi işte?
Saka. Saka nasıl? İyi mi?
Oğlum Saka çok iyi. Arsenal kupa kazansaydı Saka bence olurdu yani.
Bence de olur da.
Saka inanılmaz iyi oğlum.
Kevin de Mert Hakan yani bu. Mert Hakan bu. Mert Hakan
Mert Hakan'ı
hala sakat mı Mert Hakan?
Sakat abi sakat.
Sakat sakat. Aylardır oynamıyor.
O yüzden Haaland gol atamıyor ya zaten.
en son Galatasaray maçı yuvarlanmıştı.
Bellingham. Bellingham bence böyle devam ederse 2-3 seneye Ballon d'Or alır diye düşünüyorum ben. Bellingham'ın istatistikleri de çok iyi çünkü. Ve iyi de oynuyor abi. Bakalım bir.
Ama bence Messi'den sonra Mbappe ve Haaland ikilisine döner gibi ya.
Bence de.
Baksana oğlum, adam 10 maç oynamış. 10 gol atmış. 3 de asist yapmış kanka. Bu ne ya? E chat, Icardi yok burada. Odegaard. Odegaard nasıl şu ara? İyi mi?
Yani. Ne?
Meh mi diyorsun?
Ben,
Sezon
Azıcık gibi şey.
bence.
Demeyeci.
İlkay.
Allah'ım.
İlk ayında Manchester City'deki şey.
Yasin Bono kim lan? Şey mi bu? Ha, kaleci.
Sevilla'daydı oraya gitti.
Alvarez var. Vinicius var. Vinicius'u ben çok beğeniyorum bu arada. Rodri. Griezmann. Griezmann bak yine tekrardan bir kendini toparladı ha, farkında mısınız? Bir düzeldi gibi Griezmann bir.
Madrid'i
Yaşlandı oğlum artık. Geçti yani bence.
Lan manyak mısın? Amın götü dağıtmıştı, bir tekrardan toparladı ya bir. Lewandowski.
son anlık
Levan'ın hakkıydı. Kim Min-jae, Modric, Mbappe. Baba Mbappe'nin şu takımdan gitmesi lazım artık ya. Vallahi billahi.
Bence de.
Ya baba artık bu adam yani
Son senesi işte.
kulübe alır gibi gitmez gibi ama hayırlısı.
vallahi billahi gitsin Real'e me'le mi gidiyor, bir yere gitsin ya. Osimhen.
Gel.
Çok üzdüler onu ya. Kıyamam.
Kanka ben Haaland'ı göremedim mi yoksa kaçırdım mı orayı?
Haaland yok.
Baştaydı galiba ya.
Haaland yok.
Oğlum Haaland yok.
Başlarda olabilir mi?
Haaland yok.
Aha!
Ha buradaymış oğlum.
Ha buradaymış tamam.
Tamam. Bir şey söyleyeyim mi size?
Eray ilk
Çok kısa bir info vereceğim size. Ama beni linçlemeyeceğiniz, tamam mı? Hazır mısınız?
Hı.
Bir abi.
Osimhen var ya. Bence çok dönemsel bir futbolcu gibi geliyor bana. Bence 1-2 sene sonra oynayamayacakmış gibi geliyor bana. Bilmiyorum.
Ya o
Bana da tam tersi geliyor. Bir Real'e falan
Bilmiyorum.
olabilir ama bak
gidecek.
Bana sanki bir
mesela
Emre Mor gibi.
patladı gibi. Bilmiyorum. Bana böyle bir patladı amına koyayım. Sonra bir şey yapacakmış hani bir seneye, bu sene de yapar, bir seneye daha yapmaz gibi geliyor. Bilmiyorum bak.
sana bir şey söyleyebilir miyim Eray?
Öngörüm sadece. Buyur.
Eğer İspanya'da veya Fransa'da bir forvet olsaydı senin dediğin gibi düşünürdüm ama İtalya'da forvet olmak çok zor oğlum.
Siktir.
Bir de buradan gidecek ya şeye falan İspanya'ya falan.
Lan vallahi.
Bence Real'e gitse çok iyi olur.
2024 Avrupa Futbol Şampiyonası biletleri 30 euro ile 1000 euro arasında satışa sunuldu. Nasıl? Nasıl yani?
Şimdiden mi satıyorlar?
Avrupa Futbol Şampiyonası derken
Oğlum şey işte biz kaldık ya milli takım.
Almanya.
Euro Almanya'daki.
Selamun aleyküm.
ha, hangi ülkede yapılıyor
Evet.
Aleykümselam.
peki bu?
Almanya dediğimize göre
Almanya'da.
Ama tabii duymadım hocam.
Peki bir şey soracağım Eray.
Ha.
O konu hakkında ne düşünüyorsun?
Neyi?
Milli takım hakkında.
Milli takım hakkında milli takıma gelen oyuncuların bazıları oynayamıyor. Mesela Hakan gibi.
Şu anda bir kişi oynayamıyor bence.
Yo.
Mesela örnek ver. İkinci kim?
İkinciyi söyleyeyim sana. İkinciyi. Kanka bir şey.
Son iki maçı baz alarak.
Son iki maçı da izlemedim ama sana öyle söyleyeyim.
Ha. Bence bir tek Hakan sıkıntı şu an.
Ama şey biraz sıkıntı ya. Hakan Çalhanoğlu. Cengiz mi?
Evet.
Cengiz yok ya amına. Cengiz'in bitti mi sakatlığı kanka?
Cengiz sakat.
Ne oldu adama?
Kanka en son takımla çalışmalara başlamıştı. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim.
Allah Allah.
Eray, Türk milli takımıyla ilgili çok kısa izin verirsen.
Buyur hocam.
Kanka Almanya'da olacak ya bu turnuva.
Evet.
Biz orada ev sahibi gibi olacağız.
Neden?
bence de.
Çok fazla gurbetçi Türk var oğlum Almanya'da.
Taraftar bakımından mı
Evet
Ben de
yoksa
taraftar bakımından.
gideceğim. Ben de gideceğim.
Ve bu beni heyecanlandırıyor. Böyle çocukluğuma dönüyorum. Hani 2009-2008 senelerine dönesim geliyor.
bu ne ya?
Kanka yarrak açtım zannettim kanka ya.
<laughs>
Vallahi yarrak açtım zannettim kanka. Korktum, anlık korktum ya.
Tostum ne gireceğiz?
Neyse bu video... Aa videom bitmedi ya. Birim bir tane daha var ya be.
Tamam okey buradayım.
He, Allah Allah. Hayret hayretle kalmaz o bir tema.
Siktir.